Merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi termosifon tanıtımını yapalım. Bu evde doğalgaz olmadığı için termosifon almak durumunda kaldık. Winston termosifon,
Yok, Windsor. Vestel'in yan ürünü. Ben anlatayım. Şimdi suyun sıcaklığı içerisinde 28 derece. Kaç dereceye getirmek istiyorsak çeviriyoruz. Mesela 42'ye getirdim, bıraktım. Bu içerisindeki ısıyı, suyun ısısını 42 dereceye şimdi çıkaracak. Ama içerideki ısının 28 olduğunu gösteriyor. Mesela bu 42'ye geldikten sonra yıkanırken ara sıra bakarsınız. Mesela isterseniz göstergeye. Bu ısılara düşmüşse anlarsınız ki su soğumuş. N11.com'da satıcı vs Outlet'ti. Hemen gönderdi. Hemen de getirip taktılar, monte ettiler ama elektrik bağlantısını onlar yapmadı. Elektrik bağlantısını ben kendim yaptım. Nasıl yaptım? Bunun içerisinden 3 tane kablo çıkıyor. Kablolardan birisi sarı yeşil. Sarı yeşil olan toprak hattı. Birisi kahverengi. Kahverengi olan faz ve diğeri de başka bir renkti. Maviydi yanılmıyorsam. Şimdi maviyi sigortanın bir yanından geçirdim. Bu kablodan geçen maviyle birleştirdim. Sarı yeşili toprak hattı bu tarafından birleştirdim. Faz olanlar kahverengi olduğu için, ama faz değişebiliyormuş. Onu elektrikçiler diyor ki, ama ben anlatayım yine bildiğim kadarıyla.
Bence elektrikçi taksın Ayhan.
Elektrikçiler diyor ki faz hangi telde anlamak için kontrol kalemiyle uçlara dokunun diyor. İsterseniz elektrikçiye yaptırırsınız.
En
Neyse, kahverengi ucu bu sigortanın alt kısmına taktım. Takılacak yer var. Buradan termosifondan gelen kahverengi kabloyu da sigortanın üst kısmına soktum ve sıktım. Dediğim gibi daha sonra bu sigorta on konumunda olması için böyle açıyorsunuz. Off için sigortayı indiriyorsunuz bildiğiniz gibi. İşte sıcak su, bakın şöyle göstereyim size. Buradan geliyor. Ben böyle dışarıdan hattı çektim. Sonra dolaşıyor. Şöyle şeye bağlıyorsunuz işte. Dışarıdan hat çektim. Musluğa bağlıyorsunuz. Soğuk su da zaten burada. Eski bir hattı. Onu kesmedim. Sadece adam seramikleri uysun diye eski sahibi boyamış.
boyamış.
Ama biz bu boyayı silerek çıkartıyoruz. İstersem keserim, yeni hat çekerim, bilmiyorum ama.
Yok, ben onu ova ova silerim.
Ovunca silince çıkıyor zaten, beyaz oluyor. Her neyse, o bayağı bir detaya girdik ama.
Gerek yok.
Evet.
Ayrıca termosifon fiyatı gayet makuldü.
Evet.
975 miydi, 50 miydi?
Yok, 850 idi hatta anne ama sürekli değişiyor fiyatlar.
Aa. Ha.
Şimdi 2021 Temmuz'da bu fiyatı aldık ama
Çok araştırdık yalnız. Çok araştırdık.
çok çok değişebiliyor fiyatlar.
Ve fiyatı en uygun bunu bulduk.
65 litre. Bundan benim evimde de var. Ben memnunum bundan. Bir sorun yaşamadım.
Beğene tıklarsanız seviniriz. Teşekkürler.